Biz uzun süre bu iddialara sadece gülüp geçtik. Yolsuzluk iddiası da öyle, usulsüzlük iddiası da öyle, en son ortaya atılan casusluk iddiası da öyle. Ama artık bunun gülünecek bir konu olmadığını, tüm bu uygulamaların, operasyonların asıl amacının şu olduğu konusunda hemfikiriz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Recep Tayyip Erdoğan'ın sandıksız bir seçim, muhalefetsiz bir seçim hedeflerinin bir parçasıdır bunlar değerli arkadaşlarım. Casuslukmuş. Ne, neydir casusluğun belgesi? Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilince makamında fotoğraf çekilmiş. E, aynı adamın sizin bakanlarla boy boy fotoğrafları var. Dün Veli Ağbaba Cumhurbaşkanı yardımcısına gösterdi bunu. Hangisi tutuklandı? Hangisi soruşturma geçirdi? Ya devletin ciddiyetini bu kadar ayaklar altına almaya hiç kimsenin hakkı yok değerli arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden casus çıkmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nden devletin sırlarını başka ülkelere satan olmaz. Ama bir casus arıyorsanız ben o casus size söyleyeyim. Hafızalarımızı tazeleyelim. Dönelim iki bin dokuza, ona, on bire. Devletin yüz yıllık birikiminin, sırlarının olduğu kozmik odaya hangi gerekçeyle FETÖ'cü hakimler soktular biliyor musunuz? İki kişi Kızılay Meydanı'nda geziyormuş. Bülent Arınç'ın evini arıyormuş. Ona suikast, suikast düzenleyecekmiş. İşte takip edildiğini anlayınca kağıdı yutmuş. Bunun üzerine devletin kozmik odasına FETÖ'cü hakimleri soktular. Ve onun sonucunda ne oldu biliyor musunuz? Bunu ben söylemiyorum. Dönemin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ söylüyor. Devletimizin çıkarını korumak için başka istif- ülkelerin istihbaratına sızdırdığımız sekiz yüze yakın istihbaratçı bu yöntemle deşifre edilip öldürüldü. Kim casus? Casus kim biliyor musunuz? O gün kozmik odaya girme emrini ben verdim diyen Recep Tayyip Erdoğan'dır. Eğer hakimler, savcılar harekete geçecekse, cesareti varsa, öyle bir savcı hakim kaldıysa umarım kalmıştır. O casusluk emrini veren Recep Tayyip Erdoğan bugün yargılanmalıdır. Yani Ekrem İmamoğlu ile ilgili tek bir casusluk belgesi yok. İstanbul evimin verileri, ya Allah aşkına bugün ben bir ile gidiyorum. AK Parti il başkanından bana davet S M S'i geliyor. Nereden buluyor benim telefonumu? Ya da sosyal yardımlaşmanın yardım yaptığı ailelerin telefonları AK Parti il başkanlıklarına bildiriliyor. AK Parti onlarla temas geçiyor. Şimdi biz AK Parti casusluk mu yaptı diyeceğiz? Bunlar tamamen deli saçması şeyler. Ciddiye alınır bir tarafı yok. Biz yolumuza devam ediyoruz. Aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Aksaray'la ilgili bundan sonra yeni kadrolarımızla, yeni yöneticilerimizle bu talana, yolsuzluğa karşı daha sert ve daha ilgili bir muhalefet yapmaya devam edeceğiz. Eski dönemdeki eksikliklerimizi tamamlayıp daha güçlü bir muhalefet yapacağız. Ülke genelinde de iktidara adım adım yürümeye devam edeceğiz.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.